Hepinize merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün Squid Game'in haritasını oynadık. Cidden çok zevkliydi. Arkadaşlarımla beraber çok eğlendik biz daha doğrusu. Siz de umarım izlerken eğlenirsiniz. Yakında F P S videosu gelecek. Onu ayarlamaya çalışıyorum. Sizden bir ufak ricam var arkadaşlar. Bu videoya en az bir yüz like yaparsak çok iyi olur. Ve de markette Mevo kodunu kullanmayı, kanala abone olup like atmayı da unutmayın lütfen. Sizden tek ricam bu. Discord'umda açıklama kısmında mevcut. Discord nokta g g slash unhydra'dan gelebilirsiniz. Yayın açtığımda oradan duyuru atıyorum. Instagram'ımı falan biliyorsunuz. Bunları söylememe gerek yok. Siz daha fazla tutmayayım. Videoya geçin. İyi seyirler diliyorum.
Remaining player will be crowned the winner. Good luck.
Bu arada oynamadığımız oyun modları var.
Oynamadığımız ne?
Halat çekme falan oynamadığımız oyun modları var.
Kanka bak bunda sona kal öldürüyoruz bu arada herkese hadi.
You will now be playing Red
Kanka ben en,
Oğlum öldürmeyin de sonradan çok adam olsun.
Light, Green Light. You are allowed to move forward when the doll sings.
ben en, aynen ha, çok erken öğreniyor adamlar. Sizin oynadığınız yerde minimum sekiz on kişi kalması gerekiyor.
Stop when the doll stops singing.
Evet.
If your movement is detected afterward, you will have to restart.
Efendi korku haritası o kadar sarmıyor şimdiye kadar.
Bir tane böyle köşeye gelen bir çocuk yakaladım. Ben bu çocuğu öldüreceğim.
Time runs out, or you will be eliminated.
Niye şey yok bizde?
Good luck.
Ney dostum?
Bak geldi.
Ben herkesi ondan önden yolladım kanka. Ben sonradan geleceğim.
Biraz daha, biraz daha bekleyip öldüreceğim bu çocuklarını.
Oha nasıl ölüyorsunuz kanka yani.
İkisini de aynı anda öldüreceğim hem de. <laughs>
Arkadaşını kaldırdı, biri birini itti sonra.
Var mı bu tarafta başka?
Ne oluyor oğlum?
Bunlar ölse ne gülerim la.
Bilerek yanlı yanlı geldim ki çocuğu iteceğim. Ablamış bu!
<laughs> Ya oğlum üstünde ismi var, nasıl görmüyorsun kanka? Lan boyu kaldır bari.
Oğlum bu arada ateş etme seansı bittikten sonra stop yazmasına rağmen hareket edebiliyorsun. Mesela şu an şu an hareket edebiliyorsun.
Birini daha öldüreceğim.
Bak adam domuz gibi koşuyor Daffy. Hadi araba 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 araba.
Hemen.
Çabuk çabuk çabuk.
Kadir sen niye bu tarafa geliyorsun?
<laughs> Adamı öldüreceğim.
Kanka içeriye birilerini sokmam da orada yok senin konu.
Bay bay. <laughs> Onu kaldırma. Onu kaldırma. Onu kaldırma.
Gel gel.
Kaldırma. Heh.
Sokma sokma sokma.
Beni itmesin. Arkamdaki beni itmesin. Arkamdaki beni itmesin.
Yok yok.
Hangi akıllı bıdık, gıdık beni ittirdi?
Gel şunu iteceğiz şunu.
Var mı lan arkamda biri?
Yok.
Lan hayatmış lan bu.
Nasıl öldü ama?
Aa, elimden aldılar özelliğimi ya.
Eşek.
<laughs> Cumali'ye bak.
Ana öldükten sonra geçti lan. Ha tamam tren zamanı.
Kemal nerede?
Cumali Cumali Cumali.
Gel tren zamanı gel.
Ya yapın şu treni de bir susun artık ya.
Harbi ya gel.
Oğlum bu trenin sonu nerede kanka Allah aşkına?
kırk bin level ne oğlum?
Aa sağdan üçüncüyüm bu sefer. En alttan iki.
otuz bir.
<laughs> Beyler Bo'nun şey skin'i unutmayın bu arada.
Of geçişe bak. Marvel gel geçiş gör.
Game will begin soon.
Şöyle mavi bir şey. <laughs> Gazmalıyordum da ben geçen el. Kusura bakma bu.
Evet evet o yüzden diyorum ya kazanılıyordu gerçekten.
Araba.
Boyu ben fırlattım bir de.
<laughs>
<laughs> Oğlum adamın üstünde ismi var. Nasıl fırlatıyorsun ya?
Hiç hiç dikkat etmedim.
Aa Hydra eşek dedi.
Comb game. You will have to carve the given shape out of the
Ya
Ya, bu
honeycomb
şemsiye gelme.
zaten çok kolay.
Şu yuvarlak
without breaking
Şemsiye gelse bile kolay
gelsin de.
survive.
ya.
Breaking the shape or not finishing before the time runs out will result in your elimination.
Aşırı.
Direkt önündekini alacağım.
Ben şu üçgenin önündekini alacağım.
Get ready to select your honeycomb.
Ben her zamankini aldım.
Ve
Bu.
Semicircle.
ağaç geldi kanka, ben ağacı nasıl yapayım am?
<laughs> Semicircle geldi bana.
Hmm.
Şaka mı oğlum bu, ağaç geldi.
Bir naklanmış lan.
Bana yuvarlak geldi.
Biz şu an niye dua ediyoruz ellerimizi semaya açmış?
Bana yarı yuvarlak.
<laughs> Oğlum elinde şey var.
Allah'ım sen günahlarımı affeyle.
Bu sen var ya sen. İnşallah kötü bir şey çıkmıştır.
Bitti benimki.
Ne çıktı oğlum sana?
Bitti mi?
Semicircle.
Bu ne lan?
Oha. Ben bayağı dolaşacağım ya. Zor değil, çok uzun sadece.
Kanka ağaç çıktı, ağaç ağaç ağaç.
<laughs>
Zikzak zikzak duruyorum. Konuşamadım.
Yanındaki çocuğa bulut gelmiş galiba.
Çizik.
Bu ne mi?
Biri öldü, biri niye naklı?
Var mı bitiren?
Yok.
Az kaldı. Şimşek çiziyorum şu anda.
Abi harbi kimse yok ha. Ha biri varmış.
Benimki uzun çünkü.
Ben neredeyim lan? Hydra'nın arkasındaymışım. otuz birden beş kişi gitmiş.
Oha. Ha, Cumali?
Her an Cumali sesin yok.
Buyur dostum.
Cumali ha.
Kanka tryhard modu açtım.
Korktuk bir an.
En son bir şemsiye falan çiziyordum ben.
Şimdi beyler herkes bu tarafa gelsin. Şeylerin üstündeyim.
Bu o değil ki oğlum, çiftli değil mi?
Yatağın. Bilmiyorum ki. Ne olur ne olmaz. Belki şey order'ı değişiyordur.
Işık gidecek demedi ki ama ya.
Buraya gelin de.
Gelirim de.
Yani.
Aynen.
Hydra.
Cumali gel.
İlk bana gelenle bağlanırım.
Playing in teams of two.
Aha bu.
Cumali buradayım gel.
Cumali hop.
And choose a player you
Ya kanka.
Bir dakika. Tam başlamıyoruz ha.
four-legged race. You must run one full lap around the rainbow track while chained to another player.
Hep soldan. Hiç durmuyoruz. Bo.
Along the way, you must complete before making it to the finish.
Kanka bir tane turşu.
Okey bo. Anladıysan ne otur bakayım yerine.
Dafir anlamın tekiyle.
Ya kanka gene can çekişeceğim.
Kanka yirmi dolara. Beyler beyler. üç saat yirmi dolar Champ Unreal.
Oğlum kayıttayız amına.
Al al.
Allah Allah.
Al al.
Cumali soldan.
Gel ortaya. Soldan gidiyoruz direkt ya.
Kanka benim kay...
Durmak yok, yola devam.
Nice. Hayır.
Cumali. Sen arkadan beni çektin oğlum gel.
Helalsin bo. Helalsin bo. Helalsin bo.
Kanka domuz gibi koşma o zaman da.
Ya soldakini sen al,
Dur.
Cumali W basmayı bırakma ya gel.
ortadakini ben aldım.
Korkuyorum.
Allah ne demek o oğlum, adam W bırakıyor ya.
Sen sen mi sıkacaksın?
Tamam mısın? Helalsin lan.
Fark eder. Sen de atabiliyorsun.
İkiniz de sıkmıyorsunuz mu oğlum? İkiniz de atıyorsunuz.
Kare, üçgen. Kare, üçgen, yuvarlak.
Let's go.
Kare,
Kare kare üçgen.
üçgen, yuvarlak. Yuvarlak, üçgen, kare. Üçgen, yuvarlak, kare, kare, üçgen, yuvarlak, kare, üçgen, beş.
Kare kare üçgen, kare kare üçgen, kare kare üçgen,
Kare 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 üçgen kare
beş, üç, beş.
kare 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 üçgen, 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 kare kare üçgen.
kare üçgen. Tamam yeter kanka, sus artık.
Go. İlk biz bitirdik değil mi?
Yap bakalım.
Enayilere bak. <laughs> Abi biz neyiz lan?
Ben de malın biriyle oldum ya.
Karşıdan bile bitiren yok. Nerede bunlar? Ha, tiplere bak tiplere. Eziklere bak he.
Ya Cumali mal çünkü.
Oğlum alt tab atıyorum, şeyle uğraşıyorum.
Oho. <laughs>
Onunla ilgili değil oğlum.
Ya bitir artık.
Şurada niye le şey W'ye basılı tutmuyorsun kanka?
Kanka gerildim, düşersem eğer seni trollemiş gibi olmayayım diye.
Kafi geldi.
Oh be. Random insanlarla bile şurayı yapabiliyorum. Cumali hala ayağı.
Ya da yayın diyorsa Discord'dan da açarsın.
Ee, giriyorum.
Yürü. Oyundan çıkmana gerek yok ha. Epic'ten sadece logout atınca yok ha.
Biliyorum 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 biliyorum.
altı kişi gitmiş burada da. Tüh Cumali bir kişi daha yaşasaydı yirmi bir ile kurtulacaktın ama sağlık olsun kanka.
<laughs>
Kaç kişi öldürelim?
Şimdi fightlayacağız herhalde. Hepsini öldür öldürmeyelim
Gel.
Aa hepimiz gelelim evet.
ama.
Gel şu tarafa gelin ya.
Nereye gidiyoruz?
Ortaya gelin. Bizim yere gene.
Olay ne?
Geliyorum.
Bizim yere gel. Bizim yere gel.
Adam öldüreceğiz.
Toplan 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 toplan.
Dans. Ben turşu, ben turşu, ben turşuya gidiyorum.
Kaçtı. Turşu. Tamam. Tam nak biri.
Turşu öldü.
Canım kaldı lan.
Yanlışlıkla şeye vurdum. Bak bak burada burada.
kırk canım kaldı.
Lara Croft, Lara Croft.
Oğlum beni niye öldürüyorsunuz?
Beyler bunu nasıl kaldıracağım?
Kim o seni rezleyelim. Ölen bir daha rezlenmiyor.
Bilmiyorum.
Sadece taşınıyor.
Şunu öldürün lan.
Taşıyın da bu yerde vurmasınlar.
Oğlum kazmalamayın beni, dalga
Biz lan bo
Taşı taşı.
mı?
bo bo bo.
Ha bu mu?
Bo beni pickaxe'liyor.
Ee taşıyıp ne yapacağız?
Kanka şu bizden değil herhalde ha.
Bilmiyorum ki.
Yo bizdenmiş.
Şu değil bak.
Nasıl kaldıracağız?
Bilmiyorum.
Oğlum beni niye kazmalıyorsun orada Hydra ya?
Ya ne bileyim oğlum. Taşısam benim oluyor mu?
Karın mı yapacağım beni? Ben seni nasıl olacağım?
Kanka hangi beyinsiz beni pickaxe'liyor ya?
Aa biri öldürüyor, biri öldürüyor, biri öldürüyor. Bizim bizi öldürüyor.
Gel lan.
Gel gel gel.
Onu öldür. Aa bana geldi, bana geldi, bana
Ucube hadi.
yirmi vurdum.
geldi, bana geldi, bana geldi, bana geldiler, bana geldiler. Dafi'yi vuracaklar. Gel lan gel.
yirmi vurdum. yirmi daha vurdum. Yanlışlıkla sana vurdum Hydra bir tane. Bunu öldür, bunu bak.
Kanka.
Beni alın. Beni, bu gel buraya bu.
Lara Croft, Lara Croft.
Milletin peşinden koşma geri zekalı gel şuraya.
Nakladım Lara Croft'u.
Beyler benim alt tabda atmam lazım.
Arkadaşını alıyor bak.
Lan bu kim?
yirmi, yirmi, altmış vurdum bak. Önümde elf. Christmas skin bak. Bir tane vurdum.
Oğlum.
<clears throat>
Hydra sen mi kovaladın çocuğu? O mu seni kovalıyor?
Evet.
Herhalde öldüm ya.
Bir tane daha vurdum. Bak yataklardayım.
Kucağınıza almazsanız öleceğim bu arada beş saniye.
Ortada, ortada, ortada.
beş saniye öleceğim. Kucağınıza almazsanız.
Neredesin ki?
Hydra aldı herhalde.
Öyle bir şey mi var ya? Öyle bir şey yok oğlum.
Var var. Kurtuldum.
Aldı. Aa geldi.
Oh be.
<laughs> Öldü.
Lan!
Lafı gitmiş.
<laughs> Tabii öldü abi, hayır.
<laughs>
Ya Hydra yapacağın işi sikeyim ya.
Ya senin canın niye bir ya?
üç tane pickaxe attın çünkü göt.
<laughs> Üç tane ben mi vurdum?
Sonuncuyu da sen vurdun bana.
Hayır yalan söyleme.
Evet.
Ben yapmadım.
Yok sen oğlum üç tane vurdun, diğer adam da beni bitirdi.
<laughs> Hayır ben yapmadım.
Yok artık ya.
Attention players, the next game will begin soon.
Sikeceğim videosunu da. Video diye kay yayın açarım.
Neyse dört yüz.
Kayıt açarım, Hydra beni vurur.
<laughs>
Ya.
Neyse dört yüz yaşarız herhalde.
Welcome to the Mingle Game. The carousel will spin as the music plays.
İyi bunda bu kadar fazlaysak burada.
When the music stops, a number will be announced. Fill the rooms with the exact number of players announced to stay in the game. Failing to match the number or not entering a room before the timer runs out will result in elimination.
Hayda, Hydra'nın kafa dansı yaptığı video önüme çıktı.
Good luck.
beş yıl önce. Genel bakın.
Asiktir bizden kimse yok bende.
<sighs> Bende de. Cumali. Run to victory, okay? Cumali gel.
Sen neredesin? Sana biri gel. Öldüm.
Beyler Cumal bana gel. Cumal, Cumal sandayım. Cumal bana gel. Cumal çık oradan bana gel. Öleceğim Cumali.
Oğlum süre az değil mi? Geliyorum bekle. Kapıyı açamıyorum.
Tamam siktir et siktir et siktir et siktir et siktir et siktir et.
Ge tamam tamam.
Girdim. <laughs> Cumali öleceğim yine diyor ya. <laughs>
Çukure punkure. Çukure punkure. Of. Biri benim dikkatimi dağıtıyor kanka dansıyla. Çok hızlı bir genel.
둥글게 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 빙글빙글 돌아가며 춤을 춥시다. 손뼉을 치면서.
Nayat arkandayım. Girme oraya. Nayat bir sağdakine gir.
Ay, adam geliyor, adam geliyor oğlum.
Nayat Nayat. Sat onu. Sat onu sat onu sat onu sat.
Geçen el de bunlaydık. Geçen el de bunlaydık.
Kanka ben oyun kaldı.
Lan satsana adamı.
Vardır oğlum illa bir tane.
Geçen de bunlarlık ne? Yok yok geç adamla geç.
Dostum gel gel gel. What's up brother? Come come.
Cumali iyi misin? Ha iyisin tamam.
İyiyim iyi. Tamam bu sefer süre iyi ya.
Nayad'ın satışa bak. Diğer çocuğu gördü. Nayad'ı Cumali'yi sattı.
Eyvallah Nayat'ım. Şimdi kayıtlar açık neyse.
Hatırlanır ha.
Neyse kayıtlar açık.
Hatırlanır hatırlanır bunlar.
Oğlum Alive çok iyi ya bak. Bir tur daha oynuyoruz. Bu arada şimdi üç verecek. Bak satmayın üçümüz girelim.
Aynen. Ha Bo da var ama.
Bo var. Bo ne yapacağız Bo'yun?
Tamam dört verecek o zaman.
<laughs> üç verecek. üç ne dördü.
Bo'yun yanındayım ben.
Tamam Cumali sen bana gel. Bu çocukla birlikte gireriz. Bu beni takip ediyor çünkü.
Sen neredesin oğlum?
Bo gel.
Arkandayım. Gördün mü?
Ye.
Bo gel.
Gel. Gel gel.
Çukure punkure. Kanka. Adam inanamadı. Bu şey champ kaçmış bir ona da check atayım o ara. Başladığında söyle.
Nice.
Biz bunu iki saate yaparız.
Cumali yine aynı taraftayım ben. Benim çocuk
Bo.
Tamam da.
yok olmuş.
Bo koş benden.
Şu anda dört verecek bu arada. Öyle gizli bir bilgi vereyim mi?
Ben de size bize size koşuyorum. Ben de Cumali'ye koşacağım.
dört verecek.
Tamam Cumali de bana koşsun. Gel. İki verdi.
İki attı. Bo gel.
Tamam sen e, eşin var mı?
Yanımıza alırsınız. Gel.
Dur oğlum ben hemen kendi kıçımı değil arkadaşlarıma da bir bakıyorum.
Oh.
<laughs> Hadireler tamam mı? Böyle gitti.
Kapıyı açabiliyoruz mu?
Kanka galiba.
Dışarıda kalan yoktur ya.
Kanka kanka. Hayır.
Ne oldu?
Sayfayı yeniledim, champ yüzde beşe düştü.
Şaka yapıyorsun.
Beyler bu arada bitiremeyebiliriz. Bence buna bir hızlı girişelim.
Tamam zaten bir oyun kaldı sonra bitiyor.
Sayfa yeni hesap nasıl beşe düştü ya?
Sayfayı yeni... Bu arada elite düşüp geri champ'e çıksak daha karlı değil.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Evet evet.
Hiç öyle bir şey yapmadım. Nasıl oluyor? Çok mu düşürüyor elitin altına?
Atlayıp öleceksin.
Yo doksan altı mı ne oluyor?
Çok iyi o zaman.
Su içmeyi unutmayın.
Yani yetmiş beş falan olsa bile yirmi beş alsak ekstra champ'ten verir a- şey daha yüksek olur her
Ya her türlü bence o...
Attention players, the next game will
türlü.
Abi rezillik.
begin soon.
Sayfayı bir yeniledim. Adam Champ kırk yediden düşmüş kanka.
Oha.
Şaka gibi ya. Bir insan ki yani kendi kumar mı bu yani? Durduramadın mı?
Aha. Beyler bekliyoruz, bunlar oynuyor.
Welcome House Stepping Stone Game.
Kanka olay budur bak şey su şişesi var ya, onu atıp bekleyeceğim, komik oluyor.
In this game, you must cross the bridge by stepping on the glass panels.
<laughs>
Be careful. Each step has two types of glass.
Bak attı. <laughs>
One is tempered glass, which will support your weight.
Allah çarpıyor lan.
The other is normal glass, which will shatter and result in your elimination. Choose wisely and make it to the other side to survive.
Hadi ablacığım sus artık ya.
Good luck.
Bakalım aramızda gambler var mı? Yok. Kimse gitmiyor.
Allah'ım sen büyüksün.
Oo Cumali.
Çukure ponkure. Bir sağ daha beyler.
Hadi git.
Testo Taylan altıma sıçtım ya.
Gitme gitme.
<laughs> Aha gitti.
Abi gitmeyeceksin işte ya.
Ya gitme eve gidelim Testo
Yemeyeceksin.
<laughs>
Taylan. Tamam ben alt F dört attım, giriyorum hesabı. iki dakika bir trolleyip hemen öleyim.
Burası değil.
El, elite düşeyim.
Bu.
Burası değil mi? <laughs>
Nereden bildin lan?
Oğlum adam camcıyım diye boşuna demiyor.
Hı.
O değil.
O ne?
Aha bu.
Nasıl o değil lan?
Bu. Hadi lan. Hayır bu.
Aa, o da sıçtı. Hayır olamaz.
Ulan bu.
Hayır Testo Taylan.
Eşek bu, niye atlıyor önden? O kadar arkanda adam var. Gel ben de seni doğala buslayayım azıcık.
on kişi.
Ne yapıyorsun şimdi? Hydra yanıma gel.
Attention players, the next game will begin soon.
Neredesin ya?
Genel attığım videoyu izlediniz mi bu arada?
Sen neredesin lan? Heh. Şu bizde de yok mu ya?
Şimdi ben direkt atlayıp ölüyorum değil mi beyler?
Evet.
The next game will be played in two teams.
Hydra.
A'ya girdim.
Please select your preferred team color.
Bakalım.
<laughs> Hepsi buraya geldi.
O random atacak. Gel biz karşıya gidelim. Yok ederiz bunları.
Herkes bu tarafa geldi ama.
Welcome to Tug of War game.
Oo, üç kişi mi dört kişi mi ne olması lazım?
Players have been divided into two teams. Each team must pull the rope to overpower the opposing team.
<laughs> Hadi ne yapıyorsun lan orada?
The losing team will fall from the bridge while the winners will move on to the next game.
Aşağı düştüm zannettim.
Ben de ben de.
Good luck.
A'ya basacağız. Çek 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 çek.
Space ha.
Evet evet. Yeniliyoruz mu lan bu ne ama?
Hadi la takım.
Takım sıçıyor dayı. Kan perfect spamlıyorum da arada bir por giriyor araya.
Bizdekiler yapmaktan çok sıçıyor da olabilir.
Evet. Biz yeniyoruz herhalde. Kan perfect'i bir spamlamışım orada. Hadi oğlum la. Gözüm acıdı, kapatmıyorum.
Oh.
Ha, yok ettim kanka ya. <clears throat> Gözüm sulandı oğlum. Gözümü kırpmadım ama.
beş. beş player remaining.
Five players remaining.
Attention players, the next game will begin soon.
Oh, what the fuck?
Aa, bu ne lan?
Welcome to the odd or even game. The goal of this game is to collect twenty marbles.
Bu geleceğim mi? Ve beni kovalayayım mı?
Aşağı in. Dafi.
The numbers on the ground are split into two groups, odd and even.
Ha.
If you stand on the correct group, you'll gain marbles equal to the number you're standing on. If you stand on the wrong group, you'll lose that number of marbles.
Anlatma hayat.
If you choose not to participate, you will lose one marble each round.
Şimdi bir şey olacak. Ona göre bir tane sayıda duracağız.
Losing all your marbles will result in elimination.
Eğer yanlışsa o kadar marble kaybedeceksin.
Good luck.
Doğruysa o kadar kazanacaksın. on tane marble'ımız var. Ben direkt altı atacağım.
Choose your number now.
Ben onu atıyorum amına koyayım.
Three, two, one.
Ha, odan tek yiyeceksin.
Even win.
Artı on.
Ha iyi. Huu. Şansa bak.
Ha ben kazandım mı direkt?
Choose your number now.
Evet.
Evet.
Artı altı aldım.
<clears throat> Ne yapıyorsun lan yukarıda?
Two, one.
beş mi kaybedeceksin şimdi? Çünkü diğer tarafta.
Odd wins.
Kazandım.
Aa.
<clears throat> Bak bu da beni takip ederek kazandı.
Kanka. Siz hala devam mı ediyorsunuz lan?
Evet.
Bunlar da kaybedecek şimdi.
Choose your number now.
Bakalım. Şimdi beni takip edemiyorlar. Acaba ne yapacaklar kendileri şimdi? <laughs>
Three, two, one.
O ona gidiyor bak.
Ona niye gitti oğlum o?
Odd wins.
Kaybetti.
At kazan at kazandı, bu gitti. Ondan düşük de herhalde. Yok. Birazcık kaybetmiş.
Choose your number now.
Hadi lan.
Ona geç geri lan.
Hadi git ona. Üçe durdu.
Three, two, one.
Dört marble'ı falan var herhalde.
Even wins.
Aha yine kaybetti. <laughs>
Artı ona girmesi lazım şimdi. Onu yaptın yaptın.
Ee, Odda durması lazım. Oda gel oda.
Choose your number now.
Od od.
altı yapıyor ya.
Od lan od.
Three, two, one. Even wins.
Kaybol.
Bak.
Aa, oğlum hala bitmedi Marvel'ı ya. Herife iyi kazandırmışım başta.
Choose your number now.
Tamam şimdi beşe geç ya da yediye geç. Easy.
Ona gidecek.
Three, two, one.
yediye geçmesi lazım. Geçmedi hiçbir şey.
Even wins.
altıya girdi. Ha, kazandı bunda. Fuck. <clears throat> Ona geçer ve kaybederse direkt şey yapıyor.
Now.
Kaybediyor o yüzden. Gitmez ki ona. beşe gir lan.
Three, two, one. Odd wins.
Mal beşe girse. Şimdi even'a girmesi lazım.
Choose your number now. Three, two, one.
bire girdi ama.
Even wins.
Mal ben dedim altıya geldi herif gelmedi ya.
Şimdi ne oynayacağız? <clears throat>
Bakalım sana oyun ne?
Attention players, the next game will begin soon.
Güzel bir şey olsun yani. Oh, what the fuck?
Welcome to the final game.
Aa, hatırlıyorum lan bunu oynadığımızı.
Soon, you will be given a weapon to defend yourself.
Hadi iki şey iki ve iki atıp bunlarla bir ve bir atalım mı?
The last player standing will be crowned winner.
Tamam.
Good luck.
İlk hangisi? Clix mi? Diğeri mi?
Tamam
Aa, bunlar da duo.
Dal şuna.
Çani'ye gir. Bir can.
Tamam kaçıyorum ben, canım az.
Nice.
Canım bir. Bana vurursa öleceğim.
Tamam, Clix'i vurdum iki tane. Tamam.
Bana vurursa öleceğim ben.
Bir can bu da. Knock. Get fucked. Bana mı vuruyorsun direkt? What the fuck?
Ha, G G.
Ping'den ka Ping'den kazandın kanka. Böyle bir şey yok bu arada. Bu kadar ne olamazsın. Köşelere geçip oynayacağız zannettim.
<laughs> Canım yirmi idi oğlum, bir vursan oynuyordum.
Böyle bir ibnelik olamaz. Böyle bir ibnelik olamaz. İnsanlık yaptım. Yanımdan geçerken vurmadım bile bu arada. Onu söyleyeyim de. İnsan değilsin diye.
Thank you. Thank you for the money.
Congratulations, player. You are the ultimate winner. You've proven your skill and determination.
Siktir git. <laughs> İşte bak, gerçekte olsa ben ölmüştüm, sen kazandıydın ama.
But remember, there's always more to Hidden challenges await you.
<laughs>
Feel free to return anytime and claim victory once again.
Yavşak ya.
The game is never truly over.
<clears throat>
Bayıldım.
Ben elimi yıkayıp geliyorum bir de işeyim.